Karşı çatıda mı müdürüm?
Evet, karşı çatıda. Düşürdüm arkadaş.
Gel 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 basalım basalım gel.
Düşürdüm arkadaş.
Oraya çıkıyorlar gel.
Buraya mı çıkıyorlar?
Yok yok oraya oraya karşı çatıya. Düşürdüğün çatıya gidelim müdürüm.
Tamamdır.
Binin binin. Heh.
Tamamdır.
Bu çatı değil mi?
Şu ha, evet oldu. Şu anki çatı. Şu bak düşürdüm arkadaş. Tamam, bu düşürdüğüm adam.
Gördüm müdürüm. Çok iyisiniz.
Silah da saklamış.
Ben şey var, yaka kameram var benim. Ben çekeyim filmini.
Tamam.
Geldim geldim müdürüm.
Aslan kardeşim silah taşımış.
Oğlum ver lan o silahı. Evet. Müdürüm. Şöyle aşağıyı da bir kontrol edeyim. Günahını almayalım. Tamam müdürüm, burası da boş.